Dersimiz Matematik Video kanalından hepinize iyi günler dileriz arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte çarpanlara ayırma konusunu görmeye başlayacağız. Ve çarpanlara ayırma konumuzu üç başlık altında görmek istiyoruz. Ortak çarpan parantezine almayı işleyeceğiz ilk adımda ve ikinci adımda ise özdeşliklerden yararlanarak çarpanlara ayırmaya gayret göstereceğiz ve en son olarak modellerden yararlanacağız. Evet arkadaşlar, dilerseniz hemen birinci başlığımızla başlayalım. Evet, ortak çarpan parantezine alma. Ortak çarpan parantezine alma konumuzda arkadaşlar mutlaka cebirsel ifadelerin terimleri arasında ortak olanlar belirlenmeli. Ortak olarak parantez dışına yazılmalı bunlar ve geriye kalan terimler ise parantezin içerisine yazılmalı diye bir açıklama yapmışız. Evet, görelim örneğimizde üç x artı on beş iki tane terimimiz var gördüğümüz üzere ve bu iki terimde ortak olan sayı veya cebirsel ifadeyi temsil eden değişken arıyoruz aslında. Evet, burada üç x ve on beş terimleri arasında herhangi bir ortaklık gözükmüyor aslına bakarsanız. Ancak üç sayısını biz şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. üç çarpı bir olarak düşünebiliriz. on beşi de üç çarpı beş olarak düşünebiliriz. Yine bir yazabilirdik ama biz buradaki biri bilerek yazdık. birin arkadaşlar herhangi bir fonksiyonu olmayacaktır burada. İşlevselliği yok. O yüzden biri görmezden gelebiliriz. Ancak ortak olarak gördüğümüz üzere artık üçler ortak olarak söylenebilir. Her iki terimde de bulunan. Yani üçü biz şu şekilde yazarsak, üç parantezinde bir şeyler yazmaya çalışırsak. Evet, burada üç çarpı birdi. birin dediğimiz gibi bir fonksiyon yok. biri yazmamıza şu an itibariyle gerek yok. X var çünkü bir yerine yazabileceğimiz. O yüzden x'i yazarsak bir tane x yerine bir. Evet, şuraya da o zaman bir yazalım da. Yine. Evet, sonrasında artı işaretimiz var. Artıyı yazıyorum arkadaşlar. Ve on beşin içerisindeki üçü yazdığım için beş çarpı bir kısmı kalmıştır. Bunu da beş çarpı bir beş olarak yazabilirim. Evet, buradan ilk örneğimizi üç x artı on beş terimimizi, iki tane terimimiz vardı ve burada üç çarpı x artı beş olarak çarpanlarını ayırmış olduk. Yani biz aslında burada iki tane terimin toplanmış halini iki tane sayının çarpılmış haline çevirmiş olduk. Ve burada çarpanlarını ayırmış oldu arkadaşlar. Peki ikinci örneğimizde ise iki x artı kırk cebirsel ifadesini çarpanlarına ayırınız demiş. Yine aynı şekilde düşünüyoruz arkadaşlar. Buradaki iki x ifademizi şöyle iki çarpı x olarak düşünüyorum. Ve kırk yazan yeri de iki çarpı yirmi olarak düşünebilirim arkadaşlar. Buradan da yine aynı şekilde ortak olanlar ikilerimiz arkadaşlar. ikiyi parantezin dışına yazıyorum ki ortak parantezimizi oluşturabilelim. Burada yazmadığım x var. X'i yazıyorum. Burada da arada artı olduğu için artıyı yazıyorum öncelikle. Sonrasında yirmi var. yirmiyi yazıyorum. Ve istersek arkadaşlar gördüğünüz üzere biz iki tane sayının çarpımı olarak yazmış olduk. iki ve x artı yirmi olarak. Eğer çarpma işlemini gerçekleştirmiş olursak yine aynı şekilde buradaki ifadeyi bulmamız lazım. iki kere x iki x gördüğümüz üzere. iki çarpı yirmi kırk. Evet, aynı şekilde çıkıyor. Hemen sağ taraftaki örneğimize geçelim arkadaşlar. Buradaki örneğimizde ise yirmi eksi beş x var arkadaşlar. Ve ben burada yirmiyi hemen yan taraftan da faydalanarak beş çarpı dört olarak yazıyorum. Eksi beş x'i ise beş çarpı x olarak yazıyorum. Peki arkadaşlar ortak olanlar beş diyorum. beş parantezini almak istiyorum. Burada yazmadığım dört var. Önünde herhangi bir işaret yok. O yüzden dört olarak yazabilirim. beş çarpı dört yirmi. Aynısı oluyor. Burada ise eksi var arkadaşlar. Öyleyse eksiyi yazmam lazım. Ve beşi yazdığım için x'i yazmamıştım. X'i yazıyorum şu an. beş çarpı dört yirmi. beş çarpı eksi x eksi beş x olacaktır. Bu da burada var. Ve bunu da ayırmış olduk arkadaşlar. Alttaki örneklerimize gelirsek. Eksi altı x artı yirmi dört. Evet, yine aynı şekilde eksi altı x olan kısmı eksi altı çarpı x olarak yazabilirim. Veya altı çarpı x önünde eksi olarak yine ayrı ayrı düşünebilirim burasını. Artı diyelim. yirmi dördü de dört çarpı altı olarak yazayım arkadaşlar. Başka bir şey yok zaten. Evet, ikisinde de altı var. altı parantezinde yazarsam burada yazdığım altı eksi ve x'i yazmamıştım. Eksi x'i yazıyorum arkadaşlar. Artı dördü yazmamıştım. dördü yazıyorum. altıyı yazmıştım buradan da. Yine dışarında olduğu için. Evet, altı çarpı eksi x artı dört olabilir. Veya biz bunların yerlerini değiştirirsek daha okunaklı olarak dört eksi x olacaktır. Biliyorum ki artı, yani pozitif bir sayının önündeki işareti yazmasam da olur. En başta olduğu sürece. dört eksi x olarak yazabilirim. Buradaki çarpanlara ayırma işlemimiz de bu şekilde sonlanmış oldu. Peki. Evet. dört çarpı x kare. dört çarpı x çarpı x olarak düşünüyorum burasını. Ve diğer kısmı ise dört çarpı üç çarpı x olarak düşünüyorum. Yine bunun önünde eksi var. Bu eksiyi unutmamak için buraya da yazayım. Peki arkadaşlar ortak olanları burada da not alayım. Dörtlerimiz ortak. Dışarı hemen yazalım dördümüzü. Ve bir tane eksimiz ortak arkadaşlar. Bunu da yine dışarı yazayım ki parantezin. Ortak parantezi aldığımda bunlar bir daha karşıma çıkmasın. Evet, burada yazmadığım x var. X'i yazıyorum. Eksi var. Ve üç var arkadaşlar. Yazmadım. Bunu yazıyorum.
dört x çarpı x eksi üç olarak ayırmış olduk çarpanlarına. Ve bir sonraki örneğimize geçebiliriz arkadaşlar. Peki. Evet, burada yine beş çarpı x çarpı x çarpı x olarak düşünüyorum arkadaşlar buradaki ilk terimi. Ve sonrası eksi beş çarpı üç çarpı x olarak düşünüyorum. Yine ortak olanları şöyle baktığımda beşler var ortak. Hemen parantezin dışına beş yazıyorum. Yine bir tane eksimiz var ortak. Parantezin dışına x yazıyorum. Ve içerideki iki tane x, burada başka x yok. Burada da üç yok. O yüzden diğerleri ortak değil. X çarpı x, yani aslında iki tane x'in çarpımı x kare olarak yazabilirim. Eksi var. Eksi yazıyorum. beşi yazmıştım, x'i yazmıştım. Geriye üç kaldı. üç yazıyorum. beş x çarpı x kare eksi üç olarak okuyabilirim. Evet. Bir sonraki örneğimizde ise üç x küp eksi dokuz x yazılmış arkadaşlar. Yine aynı şekilde çarpanlarını ayırırken üç çarpı x çarpı x çarpı x olarak ayırdım. Eksi var. dokuz için de üç çarpı üç olarak düşünüyorum. Ve yanında x var arkadaşlar yine. Şimdi ortaklarımızı aldığımızda üçler ortak görüyorum ki. Hemen bir tane üçlerimizi aldım, yazdım. X'lerden birer tane ortak. Bunları da yazdım. Ve yazmadığım kısmı buraya da yazıyorum arkadaşlar. iki tane x'in çarpımı x kareydi. Eksi. Burada yazmadığımsa üç var. Bunu da yazdım arkadaşlar. Hep bir tane de şuraya bir örnek yapalım arkadaşlar. Mesela x kare eksi şöyle üç x kare olsun. üç olsun hatta. Buradaki örneğimiz sadece. Evet arkadaşlar, burada ortak olanlar neler? Hemen üç çarpı x çarpı x yapalım. Buraya da eksi üç yazabilirim. Çarpı bir demeliyim. Evet, burada ortak olanlar üçler arkadaşlar. üçleri yazdığımda parantezin dışında x kare yazmam gerekiyor buraya. Ve eksi yine aynı şekilde burada üçü yazdığım için eksiden sonra biri yazmam lazım arkadaşlar. Eğer hiçbir şey yoksa üç gibi hepsini yazmışsak burada geriye kalan birdir. biri yazmalıyız arkadaşlar. biri yazmazsak burada çarptığımızda aynı sonuca ulaşamayız. Bakın burayı çarpalım. Aynı sonuca ulaşabilecek miyiz? üç çarpı x kare üç x kare eksi üç çarpı bir üç. Evet, üç x kare eksi üç sonucunu yine ulaşmış olduk. Eğer burada biri unutsaydık arkadaşlar bu defa yazamayacaktık ve buradaki biri unuttuğumuz için de üç x kare sonucuyla bunu sonuçlandırmış olacaktık ve o yüzden üç x kare eksi üçe eşit çıkmayacaktı. Unutmamamız gereken bir nokta arkadaşlar. Tümünü yazdığımız zaman buradaki biri asla unutmuyoruz. Onun dışında arkadaşlar burada bazı sorularda mesela yine yukarı çıkıyorum.
Şuradaki sorumuza bakalım. İstersek arkadaşlar burada negatif işaret olarak paranteze alabiliriz. Yani nasıl? Biz buradaki sayının işaretini aldık. beş x ile aldık. Aslında eksi beş x ile alsaydık, zaten burada sonuçlandığı için anlatıyorum. Eksi beş x parantezini alsaydık, diğer içerideki parantezin içerisindeki işaretleri değişecekti terimlerin arkadaşlar. Yani aslında artı x kare olduğu için eksi x kare, artı üç, eksi üç x olduğu için de artı üç olacaktı. Özür dilerim, x yoktu. Ve bunları daha da düzenli hale yazarsak eksi beş x yine parantez içerisinde üç eksi x kare olarak da paranteze alabiliriz arkadaşlar. Yeri geldiği zaman bu tip parantezleri de almamız gerekecektir. Bu yüzden de bunları bu şekilde yaparsak daha faydalı olacaktır. Evet, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım Dersimiz Matematik Video kanalına abone olmuşsunuzdur ve diğer videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.